Bir kişinin narsist olduğunu nasıl anlarız?
Her durumda haklıdır.
Evet.
Hiçbir şekilde eleştiremezsin, hiçbir eleştiriye gelmez. İki, sadece ve sadece başarılı olan odur. Başka hiç kimsenin başarısı önemli değildir. Üç, başarıya giden yolda herkes, dört, herkese ezer başarıya giden yolda. Herkese ezer. Her yöntemi deneyebilir. Beş, aslında biraz da sosyopattır. Yani başka insanla hiçbir şekilde duyguyu paylaşamaz, empati yapamaz. Empati özelliği yoktur. Dünya sadece onun etrafında döner. Herhangi bir olay onun istemediği şekilde ceryan ederse sinirleri bozulur, ortalıkta bir sinir krizi bile geçirebilir. Çünkü olaylar onun istediği şekilde ceryan etmek zorundadır. Örneğin siz bir narsistle flört ediyorsunuz diyelim. Ve onun beklemediği bir tepki verdiniz bir olayda ya da onun istemediği bir şey yaptınız. Mümkün değil. Hemen nefrete döner olay. Çünkü tamamen kontrolcüdür. Olayları kontrol etmek zorundadır. Onun kontrolünde olacak.
Manipülatif midir?
Sonuna kadar.
Hadi ya.
Her çeşit manipülasyonu da bilirler bu arada.